Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Bugün iki tane önemli veri açıklandı arkadaşlar Amerika tarafında, Amerika ekonomisinde. İlki işsizlik verisi. Geçtiğimiz günlerde sizlere bunun hakkında konuşmuştum ve tarihlerini, saatlerini vermiştim. Bugün 3.30'da açıklanan veri arkadaşlar 3.8'e yükseldi. İşsizlik oranları. Bu da son zamanlarda belki de şöyle bir geçmişe burada uzanıyor görüyorsunuz. Bir yılın en yüksek seviyesi diyebiliriz. Bir 3.8'lik beklenti 3.5'a kadar düşmesiydi. Yani 3.6'dan 3.5'a çekilmesiydi. Geçtiğimiz aylarda çekildi. Bunun sabit durmasına yönelik bir beklenti oluşmuştu ama 3.8'e işsizlik oranlarında artış görüldü. Bunun etkilerine birazdan ayrıntılı değineceğim. Diğer veri tarım dışı istihdam. Yani burada tarım sektörünü göz ardı edilerek ne kadar yeni insanın işe giriş yaptığı ile ilgili bir veri. Bu veri de yine açıklandı. 187 bin olarak açıklandı. Beklenti 170 bin tane yeni istihdamdı. Yani Amerika'da çok karışık sinyaller var. Şimdi farkındaysanız işsizlik verisiyle istihdam verisi birbiriyle uyumsuz geldi. Yani normal şartlarda işsizlik artarsa ne beklersiniz? Yeni işe alımlarında azalmasını beklersiniz. Fakat aksi yönde istihdamın arttığını fakat işsizliğin azaldığını gözlemliyoruz. Bunun şimdi piyasaya nasıl etkileri olacak? İlk olarak bu tabii iki veri birbiriyle karışık geldiği için Amerika piyasası da karışık tepki verdi. Çok majör bir hareket olmamasıyla birlikte yukarı yönlü Fibonacci direncine kadar yürüyüş. Şu anda da Fibonacci desteğine küçük bir aralıkta desteğe inmiş durumda Nasdaq tarafı. Hem yukarısına iğne attı hem de şimdi aşağıya hareket yapıyor. İki veri birbiriyle biraz karışık geldiği için. Şimdi işsizlik verisi çok daha uzun vade bir önem arz ediyor bizim için arkadaşlar. Çünkü Amerika ekonomiyi soğutmaya çalışıyor değil mi? İşsizlik oranları çok düşerse ekonomi soğumaz. Özellikle pandemi sonrasında gelen hareketleri hatırlayın. Burada görüyorsunuz bir anda işsizlik oranları %14 seviyelerine ulaşmıştı. Piyasadan para çekilmişti, enflasyonlar düşmüştü ama insanlar zor durumdaydı. İnsanlık veya vatandaşları memnun etmek için tabii para basıldı, insanları memnun etmek için. Bunun uzun vadede biz şu anda sonuçlarını görüyoruz enflasyon olarak değil mi Amerika'da? İşsizlik oranlarında tekrar artış enflasyonun önüne geçebilecek bir faktördür. Evet, hani düzenli, iyi bir şekilde artış. Fakat bu aynı zamanda bu bizi ilgilendirmiyor tabii. Biz kar etmeyi amaçlıyoruz burada. Amerika ekonomisi, Amerika'daki vatandaşların durumu, biz kendi ülkemizi düşünelim. Orasıyla pek ilgilenmiyorum ben işin ama Vatandaşlar her ne kadar üzülecek olsa da Amerika'da gelen bu verilere ekonomi olarak, hisse senedi piyasası olarak piyasanın artışa yönelik daha güçlü bir şu anda motivasyonu var. Ki önceden zaten görüyoruz bu gelen hareketleri. Bunun dışında tabii önümüzdeki haftalarda gelecek olan enflasyon oranları Fed'in yapacağı toplantılarda büyük önem arz ediyor. İşsizlikteki bu ilerleme aynı zamanda enflasyonda da bir artış görmezsek, ya sabit kalırsa ya da 1-2 puan oynarsa, hani çok majör beklentilerin üstünde bir artış gelmezse FED muhtemelen faiz artışına gitmeyecek arkadaşlar. Bu göz önüne alındığında önümüzdeki tablo bize ne söylüyor? Pozitif bir önümüz en azından açılıyor yavaş yavaş ekonomi anlamında. Hani tabii korkular ve panikler de var Amerika'da. Neden? İşsizlik oranlarında hızlı bir artış, hızlı bir yükseliş. Tabii resesyon, yani ekonomik daralma, küçülme, duraksama anlamlarına geliyor. Orası işin makroekonomik boyutunu şu andaki videonun konusu değil. Belki başka bir gün tekrar değerlendiririz. Bilmemiz gereken şey, hocam bize <laughs> biraz işimize yarar şeyler söyleyin diyecekseniz, önümüz ekonomi olarak açılıyor. Kripto için özellikle 2024'te gelecek olan halving dönemi konuştuk konuştuk yıllarca, bayağı bir yaklaştı artık arkadaşlar. 2024'te gelecek olan halving döneminde o dönemki ekonomik durum kötü olmayacak gibi gözüküyor. En azından engel olmayacak diyelim. Birey bazında kötü olabilir ama arkadaşlar birey bazında ekonominin kötü olmasıyla genel ekonominin kötü olması farklı şeyler. Hafif böyle yumuşatılmış bir kriz yaşamış durumdayız şu anda. Bunun dışında bu arada Fed'in de bu politikalarda başarılı olup olmadığının son sinyallerini de 2024'te alacağız. 2024'te bakacağız, diyeceğiz ki Fed uyguladığı politikalarda başarılıymış değilmiş. Şu ana kadar başarılı gözüküyorlar. Çünkü 9'dan enflasyonu 3'e kadar düşürdüler arkadaşlar. Bir yıl, 1,5 yıl kadar sürdü bu. Bunun dışında Bitcoin'in kendi durumu dün hatırlayın konuştuk zaten, 25.800'lere destek bölgesine kadar ineceğini söyledim. 26.400 bantlarındaydı o zaman, buralardaydı. Çünkü destek o bölgeydi. Şu anda henüz net bir veri yok arkadaşlar. Burada kırılım gelip gelmediğinden şu an bu tarz bir hareketten, yani hacimsiz gelen bir hareketten emin olamıyoruz. Burada kırılımın gelebilmesi için günü kapatmamız gerekiyor. 25.800'ün altında günü kapatırsak birincisi. İkincisi, hacimler göz önüne alındığında hacimler artıyormuş gibi görünüyor. En azından 25 ve üstüne çıkışlar gözlenirse, biraz daha hareketlenirse Bitcoin buralarda bu kırılım gelmiş olacak ve dolayısıyla 25.200'e de kapı açılmış olacak arkadaşlar. Şu an için net kırılım gelmedi. Günlük kapanışı takip edin siz de. Bugün eğer bu 25.800'deki desteğin altında kapatıyorsak muhtemel olarak Bitcoin 25.200'deki desteğini tekrardan test etmek isteyecektir. Nitekim buralarda olduğu gibi. Dönemedi arkadaşlar. Farkındaysanız geçtiğimiz düşüşte 25.000 bölgesine Bitcoin düştüğünde buradan talep geldi, tepki geldi, haberler geldi. Binance Bitcoin aldı.
Farklı bir takım haberler gerçekleşti. Bankalarda bir ufak problemler oluştu. Bitcoin'in lehine gelişmeler yaşandı derken kendimizi yukarılarda bulmuştuk. Burada aynı durum yok şu anda. Bu sebeple 25'ten bu sefer tekrar yine aynı şekilde döneceğiz. Yine 30'a gideceğiz diye bir durum söz konusu değil. Orası destek noktası. Bunu bileceğiz destek bölgesi olduğunu ama bu sefer önceki gibi farkındaysanız denedi. 28.100'e gelen bu iğne de şansını denedi arkadaşlar. Fakat bu şansını denemesinden sonra dirençle karşılaştı. Talep de yok. İnsanlar hacim de yok. İnsanlar kripto ile şu an için en azından uğraşmıyorlar. 2024 öncesinde artık iyice sonlara, hani derler ya güneş doğmadan önceki saatler en karanlık saatlerdir diye. Aynı şekilde 2024 muhtemelen çok volatil geçecek Bitcoin için. Yani çok hareketli geçecek. Bunun öncesinde de biraz böyle soğuma, artık buna nasıl isimlendiriyorsanız, konsolide mi diyorsunuz, soğuma mı diyorsunuz? Bitcoin'de bir talepsizlik, bir hacimsizlik söz konusu bir süre daha devam edecek gibi. Ama kısa vadedeki beklentim 25.200 bölgesini tekrardan test etmesi gibi duruyor. Şu anda kırılım geliyor gibi arkadaşlar. Bunun için sizleri uyarmak istedim. Peki şayet bu tarz olaylar gerçekleşirse altcoin'ler nasıl etkilenir? Dilerseniz biraz da o noktaya değinelim. Çünkü altcoin, çoğunuz altcoin'lerdesiniz biliyorum. Dominans endeksine bakacak olursanız çok benzer. Özellikle son buradaki 18 Ağustos sonrasındaki son döneme, hatta onu da hesaba katarsanız burada Ağustos ayının başlarından bugüne Bitcoin'le neredeyse aynı bir tablo var. Bu da şu anda altcoin için kötü bir haber. Neden? Hocam diyeceksiniz ki burada dominans endeksi düşmüş. Bu niye altcoin'ler için kötü olsun? Şöyle ki Bitcoin fiyatı düşünce düşüyor dominans. Bitcoin fiyatı çıkınca tekrar çıkıyor. Bitcoin fiyatı düşünce tekrar düşüyor. Bu da demek oluyor ki altcoin'lerde kimse yok arkadaşlar. Yani faal olan. Siz altcoin almış olabilirsiniz. Dünyanın herkes, ben dahil pek çok insanın altcoin'i var. Ama faal olarak alıp satan insan olmadığı anlamına geliyor. Çünkü Bitcoin'in hareketleriyle ilerliyor bu tablo. Bitcoin hareket edince değişiyor. Altcoin'leri kendi haline bırakınca hiçbir şey olmuyor. Çünkü insanlar özellikle altcoin'lerde şu anda alıp satan ya da alan da daha doğrusu yok. Çünkü bu tablonun değişmediğini gözlemliyoruz. Önceden şuradaki sert çıkışta ciddi bir altcoin satışıyla karşı karşıyaydık. Bitcoin'den bağımsız olarak bir altcoin satışıyla. Şu an için Bitcoin ne yapacaksa aynısını altcoin'lerinizden de bekleyin. Eğer çok küçük market cap'li böyle birkaç tane balinanın şişirdiği altcoin'ler değilse, market cap değeri olan altcoin'ler, burada yüksek değere sahip yüksek listedeki altcoin'lerse Bitcoin ne yapıyorsa aynısını devam ettirecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreçler gerçekten dediğim gibi hareketli geçecek. Yıl sonuna giderken de hareketleneceğiz. Yıl başından itibaren de hareketleneceğiz. Önümüzdeki bu 3-4 aylık alacağımız kararlar Belki de 2024'teki tüm süreci etkileyecek. Bu sebeple daha düşünerek, daha rasyonel, mantıklı şekilde hareket edelim arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Hala daha son olarak hala dinleyen arkadaşlara sesleneyim. Hala kısa vadede kriptoda alsat yapılacak bir ortam, bir atmosfer yok arkadaşlar. Bu sebeple Nasdaq veya hisse senedi piyasalarını tercih edin. Şu anda kriptoda kısa vade fırsatlar oluşmuyor. Durumlar bu şekildeydi. Abone olarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.